Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni süper çok güzel video hazırladık sizler için. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenip bize destek olabilirsiniz. Desteğiniz bizim için çok önemli. Evet arkadaşlar, sizler, sizler için Esra ve Ozan'dan çok özel video hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Hayranları tarafından çok beğenilen görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz yorumlarda yazarsanız çok seviniriz. Ayrıca arkadaşlar, videomuzu sonradan izleyin, bize destek olun ki bizler de sizler için böyle güzel videolar hazırlayabilelim. Ayrıca videomuzu izlediğiniz için her birinize çok çok teşekkür ederim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Burcu.
Sahne sonu, evet, sahne sonu dağılma anı.